Olay kardeşim, sabahleyin kalktık, işe gitmekle yükümlü olduğumuz araçlarımızın başına. Sabah camdan baktığımda komşumun sıkıntı yaşadığını ve lastiğini patlattığını gördüm. Kameralar zaten olduğu gibi burada evdeki kayıtlarda var. Ama şu bir aydır, 1,5 aydır biz bunlardan sıkılıyoruz. Komşumun hastaneye giderken görev yaptığında lastiğini patladığını görüyorum. Peşinden kardeşim arıyor. Kardeşimin arabasını patlatıyorlar. Bundan önceki bir ay önce burada olaylar yapıyorlar. Çocuklara durmayın diyorum. Ateşler yakıyor. Kendi arkadaşımdan aldığım aracımı bir aydır ben de pastaneci bir arkadaşım. Aracını ben kullanıyorum. İşlerini yaparım. Aynamı kırıyorlar. Aynamı kırdığı gibi iki tane lastiği patlatıyorlar. Aşağı gidiyoruz. Aşağıdaki aradaki bütün araçların camları kırılıyor. Akabinde lastikleri patlıyor. Yani bunlardan biz bıktık.
Yani araçları bıçakla ya da tornavidayla böyle vurup geçip gidiyorlar. Yani tek lastiği arka taraf görünmeyen tarafından bir de sen anlayamıyorsun lastiğin patlak olduğunu falan. Patlak olduğunu anlayamıyorsun. Yani çok kişi mağdur durumda kaldı yani bu aralar.
Hani şu bir aydır, bir buçuk aydır çocuklar ama yaptıran, bu çocukları yaptıran ufak çocuklar değil, yakalanan ama yaptıran çocuk olduğu için bu çocuklar çıkıp da biz bir aydır bunu çek sevgili kardeşim.
Yani bunları yapanlar çocuklar herhalde. Çocuk da o kadar ufak çocuk değil.
Lastikçi o gün iş yapmayan lastikçi dua ediyor. Orada mesela aşağıda arkadaşlarımız var, hocamız var, hocamızın kamerasından da görüyoruz. Bunların arkalarında birileri var. Ya yakalansın gerçekten istiyoruz yani. Ben 40 senedir, 45 senedir, 50 senedir bu evde oturuyorum. Ben böyle hırsızı, uğursuzu görmedim. Ha hırsızlık olur, şudur budur ama kardeşim bu lastik, milli servet, arabalara nasıl zarar veriyorsunuz ya? Değil mi bu da? Çek bunu çek. Onu çek, şöyle dönelim. Mağduriyet yerlerine böyle inelim. Gelecek misin sen? Şimdi gel. Şimdi çektiğinde araba böyle çekiyor. Şey, aynam kırılmış. Bakın o bir aynayı kapatın. Bakın bu ayna kapanmıyor. Bakın bu ayna kapanmıyor. Gel böyle. Gel. Kimden dayak yiyor? Ama şimdi bir tane iki tane araba değil. Bakın. Bak. Duyuyor musun?